Cumhurbaşkanı Erdoğan, kabine toplantısı sonrasında yaptığı açıklamada yangınlarda kullanılan materyaller hakkında bilgiler verdi.
Gerekli bütün hazırlıklar çok büyük özenle yapıldı. Yeni araç ve ekipmanların eklenmesiyle hava ve kara filomuz yangınlara hazır hale getirildi. yirmi yedi uçak ve yüz beş helikopter ülke genelinde altmış beş noktada, altı bine yakın kara aracımız ise bin altı yüz noktada konuşlandı. Orman Teşkilatımız yirmi beş bin yangın personeli ve ihtiyaç halinde desteğe gelen yüz otuz iki bin gönüllüsüyle bir Mayıs'tan itibaren teyakkuz durumuna geçti. Ormanlarımızı on dört insansız hava aracı ve yedi yüz yetmiş altı gözetleme kulemizle yedi gün yirmi dört saat takip ediyor ve yangın meydana geldiğinde sadece iki dakika içinde tespit ediyoruz. Bakın, bu alanda insansız hava aracı kullanan iki ülkeden biriyiz. Kendi geliştirdiğimiz meteorolojik erken uyarı sistemimizle riskli bölgeleri önceden görüyor, önlemleri artırıyoruz. Dünyada sadece beş ülkenin sahip olduğu yangın yönetim uçağımız OTA da bu konuya ne kadar ehemmiyet verdiğimizin bir başka göstergesidir. Şurası özellikle dikkat çekicidir. Sahip olduğumuz bu teknolojiler sayesinde yangına ilk müdahale süresini kırk kırk beş dakikalardan on on bir dakikalara kadar düşürdük. Hava ve kara araçlarımızın daha hızlı su alabilmesi için göreve geldiğimizde hiç olmayan yangın gölet ve havuzlarının sayısı bugün dört bin yedi yüz doksan altıya ulaştı.